Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yani sizlerle lan çıktım. Bakın şimdi sürpriz Minecraft P oynayacağız. Bakalım. Ben Hunger Games falan yapmaya çalıştım, olmadı. Niye olmadı ben de bilmiyorum. 0.15.0'dayım. Arkadaşlar benim skinim vardı ama yok olmuş. Yani bilmiyorum. Yok olmamış. Arkadaşlar benim burada bayağı serverım vardı. Nerede lan o? Ekmek Kur'an çarpsın serverım vardı. Nerede lan o? Lan! Arkadaşlar yemin ederim bir sürü serverım vardı. 10-15 tane. Herhalde 0.15.0'da olduğum için. Çünkü 0.14.0'da oynuyordum. Abi ya. Ne gidiyor? Arkadaşlar bunu yorumda yazın. Ben de diğer tabletimde olmuyordu lan. Ve bu arada hiç video gelmiyor bir aydır. Arkadaşlar yani neden gelmiyor? En çok sorulan soru. Neden, neden, neden? Arkadaşlar ben YouTube'u bitirmeye özendim yani. Ama bitirmedim. Neden? Yani bilmiyorum ben de. Çok mu koydum? Yok. YouTube'u bitirmeye çalıştım, bitiremedim. Üzüldüm. Niye bitiremiyorum? Ben de şöyle bir ev yapayım. Abi yok olması kötü oldu ama. Böyle modern evlerim vardı, size göstereceğim. Ve arkadaşlar ben böyle maps'ler yükleyeceğim. Burak'la survival falan yapacağım. Game mode'daysam kızıyorsunuz, niye game mode'dasın? Ev yapmak için arkadaşlar. Yani siz de yapıyorsunuzdur mutlaka. Mutlaka değil de yani bazılarınız yapıyordur. Böyle bir dünya yaptım. Neden? Neden yani? Şuraya da bir cam alayım. Şu toprak yerine. Toprak ne yapacağım yani? Cam nerede? Cam, cam, cam. Tabletim kırık olduğu için şöyle bir tane de bundan alalım. Hatta bundan da alalım. Bundan da alalım. Bayağı işimize yarayacak çünkü. Bunu almıştık. Torç kalsın. Neyse onları da sonra alırız. <clears throat> Şu çitleri gösteririz. Arkadaşlar hayvan çiftliğini ilk bölümde yapıyorum. Burağa da sürpriz yapıyorum. Burak. Dur lan, yanlış yaptım. Hop hop. Hop hop. Ama bitirmedim YouTube'u.
Of. Ne yapacağım? Çok şaşırıyorum. Bitirsem mi bitirmesem mi? Lan at evime girme lan. Ben yeni yapacağım onu. Ayı. Lan hala giriyor. Ben seni hallederim at. Buğday istiyordu herhalde atlar. Pek fazla oynamadığım için. Bir tane de Diamond Sword mu alsaydık ya? Bununla işimiz olur herhalde. Tavanı bundan yapmak istiyorum. Cam zaten bilirsiniz yine yapacağımı. Bir tane de kapı yapalım ya. Otomatik bir tane kapı. Böyle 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 böyle. Lan. Ya. Şunu olmasına sinir oluyorum. Burak. Var ya, sana buradan sesleniyorum. Sana sürpriz yapıyorum. İzlemiyordur da. Zaten bana abone bile değil lan. Çocuğa o kadar şey yapıyoruz. İzliyoruz videosunu. O bizim videomuzu bulamıyor. Oh. Ah. Burak. Sana buradan diyorum ki videonun adını ne koyarsan ona zaten bizim sınıfta o. O videoyu yaz. Zaten yeni kanalım Muhammed Gaming TR. Yanına da Muhammed Gaming TR yaz, çıkar. İlla ben bulamıyorum bulamıyorum diyor kanalını. İzleyemiyorum. Allah Allah. Çocuğum izleyemiyorsan niye şey yapıyorsun, bana söylüyorsun? Ya dur, bir yere kapı yapalım. Nereye yapalım? Buraya yapalım. Burası böyle kalsın. Lan cam yaptım. Böyle olsa iyi olur muydu? Yok. Aa, burasına da şey koyalım mı? Arkadaşlar oraya da çok güzel bir fikir geldi aklıma. Onu koyacağım. Hatta çitleri de buraya koyalım. Modern olsun evimiz. Bak böyle yüzme havuzu falan olsun. Tarla. Tarla tarla. O modern evi indirdiğim zaman arkadaşlar yani hile oluyor da yani. MCP Master'ı çok kullanan arkadaşlar da var. O yüzden beni suçlamayın. Beni de suçlayabilirsiniz de yani. Onlardan duydum. Duymasaydım. Keşke duymasaydım. Niye duydum ben ya? Ben bir şey duydum mu hemen yapıyorum. Bugün de yeni animasyon ya neydi lan adı? Animasyon yapmaya çalıştım. İnşallah olmuştur ya. Abi olmadıysa kötü oldu. Baya 2 saattir falan çalışıyorum arkadaşlar. Hazırlandı falan diyor da. Ben bunu kaç katlı yapacağım ya? Biraz büyük yapayım da modern olsun tam.
Hatta bazı yerlerini şeyden mi yapsak? Şundan mı yapsak? Yok ya. Modern olmaz. Modern dediğin camları güzel olmalı. Modern dediğin camlı olmalı. Canlı bir ev olmalı. Hep cansız mı olacak? Yani cansız dediğim için yani görünüşünü söylüyorum. Normalde ev gerçekten cansızdır. Öyle düşünmeyin. Yani öyle düşünmemişsinizdir. Bir dakika şöyle yapalım. Ben niye buraya koymadım ya? Yok. Ha doğru. Hop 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 hop. Demir kapı yapacağım. Neden zombi kırıyor? Dur bir dakika, şuraya bir yatakta koyayım da ben. Bir yatak koyayım. Çünkü uyuyacağım ya. Belki bitmez ev. Şuraya bir koyayım bir tanecik. Tamam. Tam da köşesine koyduk ha. Şunun yerine de bunu alalım. Şunu mu alsak? Bunu alalım hadi. Hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa. Okul zamanı. Bu arada arkadaşlar zaten hepiniz biliyorsunuz okullar başladı. Biraz geç gelebilir. Bayağı bir aydır çekmiyorum lan video. Neyse. Arkadaşlar neden çekmedim? Anlattım zaten. Bir daha anlatayım. İsterseniz. Zaten anlamadıysanız videoyu başa sararsınız. Of, YouTube'u yapayım mı yapmayayım mı ya? Yapayım ya. Zaten şey yaptım. Cumartesi pazar günleri mutlaka günde 2 video gelir. Okul olduğu zamanlar zaten video akşamları gelir. Ya da sabahları. Ev nasılsa. Bu kadar yetmez ya. Biraz uzun video olacak. Aa, şimdiden 8 dakika olmuş. Şöyle yapayım da. Arkadaşlar bu video 20 dakika olabilir. Benim tabletim biraz çabuk yüklüyor da. Şu tavanı da yapayım. Zaten ikinci bölümümde. Yarın mı yapalım şimdi mi yapalım ya? Hadi günde 2 videosu. Yineden video çekmeye başladım. Ona özel olsun. Videoda bu akşam gelecek. Bir dakika arkadaşlar.
Gel odaya.